Danla Bilic yine gündemde. Bu kez sadece estetikleriyle değil, onlara ödediği rakamlarla da dudak uçuklattı. Yıllar içinde yüz hatlarından kalçasına kadar birçok operasyon geçiren sosyal medya fenomeni, katıldığı bir programda güzellik yolculuğuna dair samimi açıklamalarda bulundu. Öyle ki, dudak dolgularından çene hattına, burun estetiğinden göz çekme operasyonuna kadar uzanan bu yolculuk, Bilic'e adeta servete mal olmuş.
İlk kez 2016 yılında estetikle tanışan Danla, geçen sürede geçirdiği tüm işlemleri bir bir anlattı. Öyle birkaç dokunuş değil bu. Burun estetiği, Hollywood yanağı, elmacık kemiği dolgusu, meme operasyonları, kalça dolguları ve daha nicesi. Danla Bilic'in söylediğine göre toplamda 300 bin Amerikan dolarını gözünü kırpmadan harcamış. Yani bugünün kuruyla yaklaşık 11 milyon 800 bin Türk lirası.
Ama iş burada bitmiyor. Çünkü Danla'nın estetik serüveni zamanla bir güzellik yarışına değil, adeta bir dayanıklılık testine dönüşmüş. Son açıklamalarına göre kalça dolguları vücudunda yer değiştirmiş ve kaburgalarına kadar ilerlemiş. Hatta bu yüzden yeniden ameliyat masasına yatmak zorunda kalmış. Üstelik tüm bunlar olurken işlem yaptığı doktor tarafından dolgu kayabilir diye uyarılmadığını ve her şeye imza atıp öyle ameliyata girdiklerini de eklemiş.
Danla Bilic, kendisini YouTube'da yayınladığı makyaj videolarıyla tanıtan o sade kızdan bugün hem güzellik hem magazin dünyasında tartışmasız bir figüre dönüşmüş durumda. Hitmakers programında yaptığı açıklamalarla da estetik konusunu yeniden hararetli bir şekilde gündeme taşıdı.
Eski haliyle şimdiki görüntüsü arasındaki farklar zaman zaman sosyal medyada kıyaslana dursun. Danla'nın bu dönüşüme ne kadar para harcadığı artık net. Popo düzeltmesinden göz ameliyatına kadar yaptığı her şeyi topladığımızda ortaya çıkan bedel sıradan birinin birkaç ev alabileceği kadar yüksek.
Üstelik sadece fiziksel değil, duygusal bir dönüşümden de söz ediyoruz. Bilic, zaman zaman geçirdiği operasyonlardan pişman olduğunu, bazı dolguların hayatını zorlaştırdığını da itiraf ediyor. Bir dönem dolgu yaptırmayın diye uyarı bile yapmıştı. O meşhur "affınıza sığınıyorum" notuyla paylaştığı şok edici dolgu fotoğrafı hala hafızalarda.
Velhasıl Danla Bilic'in estetik macerası, güzellik uğruna nelerden vazgeçilebileceğinin ibretlik bir hikayesi gibi. Ve görünüşe göre bu hikaye henüz bitmiş değil. Her yeni açıklamasıyla olay olan Danla, bir yandan programında ünlü isimleri konuk ederken, diğer yandan güzellik endüstrisinin karanlık yüzüne de ışık tutmaya devam ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.